İlk önce suyla bir çalkala.
Şimdi kovada gördüğünüz gibi bir şey yok. Ama biz yine de bazı insanlar var yine yorum yapar olumsuz olumsuz. Biz her ihtimale karşı atlıyor. Bakın arkadaşlar, köpük var mı?
Yok.
Yok. Dök. Şimdi arkadaşlar bu elimde gördüğünüz şampuan. Bakın 10 litre. 10 litre suyu haznesine alabilir. Ne yapıyoruz? Bu kadar atıyoruz.
Yeter.
Bu.
Aynen.
Kameracı yeter diyor. Para gidecek diye mi korkuyorsun lan?
Çok yoğun. O bile çok fazla.
Çok fazla değil mi? Gel bakalım. Suya gel. Doldur suyu. Evet. Araç şampuanı cilalı. Bakın unutmayın. Aşağıdan tut da su çıkmasın. Şampuan cilalı. Biz de şampuan olduk anasını satayım. 10 litre su katıyorsun. Şu kadarcık. Araç şampuanı atıyorsun. Cilalı. Köpüğü göster kameracı. Şimdi buna kimse yorum bulamayacak. Dol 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 dol. Hatta bir şov yapalım mı lan? Ben bunu komple dökeyim, bir daha bu şekilde dolduralım mı?
Dolsun bak. Hayır, ilk önce bak.
Yine köpürecek.
Köpürecek.
Çek. Bak kamera kesme. Şu an sadece ara şampuan tanıtıyorum abi. Cilalı. Bunu olduğu gibi döküyorum abi. Bak kova boş. Gel abi. Doldur. Ben 10 litre dedim ama 20 litre. 20 litre garanti veriyorum. Bas abi.
Yoğunluğa bak.
Köpük orada. Burayı da çek kameracı gör.
Yoğunluğa bakar mısın?
Yoğun abi. Bir de cilalı. Bakın. Üstten tut biraz. Şöyle. Gel buraya. Gördüğün gibi bak. Bunun haznesi kaç biliyor musun?
10 litre.
10 litre. Attım şampuanı gördün. Gördün. Bak abi. Bak bırak sen hortumu. Bak bizde yalan dolan yok. Bir kapağı 20 litre yaptım. 10 litre dedim ya. Vazgeçtim. Bak basıyorum suyu abi hala. Basıyorum.
Köpüğün yoğunluğunu göster şöyle istersen.
Köpüğün yoğunu göstereceğim zaten, amacım o. Bak. Bakın arkadaşlar. Bakın. Ayran gibi ayran ayran. Al suyu. Ayran abi.
Ayran.
Ayran ama.
Evet, köpüklü ayran.
Şimdi ne oldu abi? 10 litrelik. Şu kadar attığımız ilacı döktük ve tekrar cilalı şeyimizi yaptık. Benden iyisi var mı? Ben gerçekten çok profesyonel giriyorum bu işe.
Maalesef yok.
Byzaro hiçbir zaman başını öne eğmeyecek. Her zaman dimdik yürüyeceğiz. Tüm bayilerimizin alnı, başı dik bir şekilde yürüyecek.
Yaparsa kim yapar?
Byzaro yapar. Kapat.